Devam ediyoruz. Şurada bir abimiz var. Abimin dişleri benim geleceğimden daha parlak.
Selamünaleyküm Binali Bey, Sayın Milletvekilim Binali Bey abi.
Sağlık çok önemli. Çok
Teşekkürler Mustafa Bey.
Fenerbahçe'yi şampiyon görmek istiyoruz. Sizleri de yakından görmek istiyoruz ama nasıl olacak?
Arkadaşlar selamlar. Uzun zamandır görüşmüyorduk ama bugün müthiş bir video ile karşınızda olacağız. Yanımda Selim var. Selim kardeşim. Selim'in de Selim Altın kanalı var. Onu da açıklamalarda bulursunuz. Çok severim kendisini.
Eyvallah. <laughs>
Bugün Selim troll videosu yapacağız.
Evet.
İnsanları sokakta trolleyeceğiz.
Belli bir formatımız, konumuz var. Geri kalan tamamıyla spontane gelişecek. Bence çok güzel olacak.
Yani bu video çok konuşulacak, onu söyleyeyim.
Bir de beğeni şey yapsınlar, beğeni.
Ya zaten illa söyleyeceğiz. Beğeni demesek beğenmiyorlar abi.
Yorum bile atarlar.
Hay bilseler o ne kadar önemli bizim için. Onu bir bilseler o kadar emek veriyoruz ya. Ayıp, vallahi ayıp ya. Neyse, bugün müthiş bir video sizleri bekliyor. Selim'le beraber yollardayız, Ümraniye'deyiz arkadaşlar. Haydi bakayım Selim, gidelim.
Tın tın tın. Kendisi ip atlıyor. Bir yanına gidelim, bilmiyorum yani. Spor ne için yapıyorsun?
Sağlık ve kondisyon için.
Ama Ümraniye'de yapıyorsun sokakta.
Evet.
Daha mı iyi oluyor?
Bence daha iyi olur. İnsanlar teşvik ediyorum ama insanlar hep kahvede kafede ömrünü geçiriyor.
Ha. Evet.
Birilerinin yönetiminde çoban gibi yaşıyorlar.
Aynen, görün örnek alın diye sokakta spor yapıyor.
3,5 senedir buradayım kardeşim.
3,5 senedir ip atlıyorsun.
3,5 senedir buradayım, bir senedir ip atlıyorum.
Ha, bir senedir ip atlıyorsun maşallah.
14 senede salon hayatım var.
Tamam şimdi bir ara verelim ipe.
Boks, kickboxta. Ben konuşurum öyle, rahat ol.
Yok, araya gireceğim. Halkımızı ünlülerle buluşturuyoruz. Ünlülerle bir araya getiriyoruz.
Tamam. Bak, halkımızı ünlülerle buluşturabilirsiniz.
Şimdi şöyle bir... Evet.
O da bir yerde bir çözüm olabilir ama insanları devlet ilelebet ayakta kalması için.
Doğru söylüyorsun, haklısın. Sen bayağı yıllardır bunları söylemek için bugünü bekliyormuşsun herhalde.
Yok, ben bunları gene söylüyorum. Benim en fazla röportaj yapan benim.
Öyle mi? Şimdi sana bir şey soracağım, söyleyeceğim. Biz bir radyo kanalıyız, tamam mı? Şöyle bir formatımız var. Bu ünlülerden istediğini senin için arayıp seni onlarla konuşturabiliriz. Arayabilirim istersen.
Binali Yıldırım AK Parti'den.
Arayalım mı?
Yok, o değil.
Evet, o.
Binali Yıldırım.
Evet.
Evet, Binali Yıldırım'la konuşabilirim, doğrudur.
Haydi o zaman Binali Yıldırım'ı arıyoruz.
Tamam, arayın.
Ben telefonla kapalı konuşmam mümkün mü?
Yok, şimdi önce bir merhaba de. Alo Binali Bey.
Buyur kardeşim.
Binali Bey, yanımızda bir kardeşimiz var. Sizinle konuşmak istedi. Vaktiniz var mı efendim?
Estağfurullah, buyurun, dinliyorum.
Selamünaleyküm Binali Bey, Sayın Milletvekilim Binali Bey abi. Babam,
Teşekkür ederim kanka, iyiyim, sen nasılsın?
Allah razı olsun, teşekkür ederim. Benden bu millete bir önerim var. Bu millet tamamen şu dört şey üzerinden tamamen kurtulması lazım. Akıllı telefon, televizyon, kahve ve kafe.
Sevgili kardeşim, senin adın neydi?
Benim adım Emrah Mert. Haremtepe Çeçevaköy eski adı. Rize Çayeli.
Emrah. Emrah'cığım, şimdi teknolojiye de ayak uydurmamız gerekiyor. Şimdi telefon, şu anda mesela telefon, elindeki telefon şey değil mi mesela?
Tamam. Tam.
Android nedir o? Akıllı telefon.
Teknolojik. Yani akıllı telefon. Ben kullanmıyorum zaten. Takos kullanıyorum da. İnsanları yönlendirdiği için ben kullanmıyorum.
Şimdi mesela şu anda benimle o şekilde konuşuyorsun ama.
Tamam. Normalde konuşabilirim. Ben istedim zaten kendisinden.
Evet, senin bu önerilerini not ediyorum. Mutlaka elimden geleni yapacağım.
Çok memnun kalırım.
Sen spor mu yapıyorsun?
Ben elhamdülillah ben spor yapıyorum.
Öyle söyledin.
13, 14 sene spor yapıyorum, evet.
Şu anda ne sporu yapıyorsun mesela?
Şu anda babam bana hakkımı helal etmem dedi. Ben de önüne geçemedim. Boks, kickboks sporunu sokakta yapıyorum. Kondisyon olarak ip ve şınav koşu yapıyorum. Alemdağ Caddesi'ndeyim, Ümraniye'de.
Anladım. İp atlarken aynı anda konuşabiliyor musun? Ha, 10 saniye benim için ip atla.
Tamam, 20 saniye atlarım başkanım.
Başkanım beğendiniz mi?
Çok güzel yapıyor maşallah. Harika. Çapraz yapıyor, çok güzel.
Maşallah.
Maşallah. Çok teşekkürler.
Başkanım beğenmiş seni. İzledi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki o zaman kendinize
Ben Binali Başkan.
Gel gel. Şaka olabilir, sorun değil.
Kardeşim hakkını helal et.
Helal olsun.
Sana küçük küçük bir şaka yaptık ama renkli güzel oldu.
Şaka güzeldir her zaman. Güzel oldu.
Eyvallah. Peki, çok teşekkürler kardeşim.
Sağ olasın.
Sağ olun, Allah'a emanet.
Hayır hayır, Fatih Terim'i istiyoruz biz.
Fatih Hoca'yı mı?
Evet evet, lütfen Fatih Hoca'yı istiyoruz. Evet evet, Fatih Hoca.
Arayalım mı? Tamam. Fatih Hoca'yı arıyoruz. Semanur ve diğer İlayda adına Fatih Hocamız inşallah müsaittir.
İlayda.
Bakalım.
Bize kızmaz inşallah.
Ha, yok, inşallah müsaittir. Fatih Hocam.
Fatih Hocam müsait misiniz?
Müsaitim, buyur.
Hocam sizinle konuşmak isteyen iki kardeşimiz var burada. Bir merhaba diyelim.
Merhaba.
Tabii tabii.
Merhaba hocam.
Merhaba, merhaba, nasılsınız?
İyiyiz hocam, siz nasılsınız? Sizi görmek istiyoruz artık sahalarda yeniden ama başkan olarak inşallah.
Hanım kızım, isim neydi?
İlayda.
İlayda. İlayda, şimdi aslı olan Galatasaray biliyorsun yani. Biz elimizden geldiği kadar Galatasaray'ı başarıdan başarıya koşturmak amacındaydık. Elimizden geleni yaptık ama son zamanda biraz istediğimiz gibi olmadı. Ama dediğim gibi asıl olan Galatasaray, başkanlıkta eğer yapmamız gerekiyorsa başkanlıkta yaparız yani. İster misin?
Valla biz taraftar olarak bekliyoruz başkanlığınızı. Yani Galatasaray'a yakışacak tek isimsiniz.
Peki maçlara geliyor muydun İlayda?
Evet, ilk maçımda çocukken Abdurrahim Albayrak'la yan yana izlemiştim.
Hangi maçtı, hangi takımla oynuyorduk?
Eskişehir maçıydı. Necati Ateş'in olduğu zaman.
Eskişehirspor. Ne oldu maç peki? Kaç kaç bitti?
Tabii ki de biz yendik. 2-1 bitmişti.
Evet.
Aa! Aa, niye Ya bir dakika şu an.
Yani 2-1.
Ama ben ne yapayım? Bayağı kaptırdım. Çok heyecanlanmıştım.
Eyvallah. Ama şimdi yani İtalyanların bununla alakalı bir atasözü var. Una per Ciara da Gracia, La Spenzo Pescara, Piano Piano. Yani asıl olan Galatasaray. Teşekkürler.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Sağ ol.
Sağ olun. Devam ediyoruz. Şurada bir abimiz var. Böyle güzel gözlü, yakışıklı bir abimiz ve abimin dişleri benim geleceğimden daha parlak ve onun yanına gidelim. İsim nedir?
Çok sağ ol. Mustafa Kemal Uzun.
Mustafa Bey, ne iş yapıyorsunuz?
Ben eşofman satıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Güzel.
Yılmaz Erdoğan olabilir.
Yılmaz Erdoğan.
Evet.
Arayalım mı Yılmaz Hoca'yı?
Olur.
Alo Yılmaz Bey.
Buyur Selim kardeşim, nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederiz. Ben hemen aradan çıkıyorum. Burada bir hayranınız var. Sizinle konuşmak istiyor. Bir merhaba diyecek.
Merhaba.
Tabii tabii.
Merhaba Yılmaz Bey, merhaba.
Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Vallahi ne yapayım, biz de uğraşıyoruz. Çekim mekim işte öyle şeyler. Koşturmaca devam ediyor işte. Siz ne iş yapıyorsunuz acaba?
Evet. Spor malzemeleri satıyorum.
Spor malzemeleri, ben çok güzel futbol oynarım. Arada halı saha falan şey yapıyoruz. Geliriz yanınıza bir gün malzeme.
İnşallah, inşallah bekleriz. Buyurun gelin.
Siz hangi takımı tutuyorsunuz acaba?
Ben Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçe. Ben de Beşiktaşlıyım biliyorsunuz. Yalnız çok güzel top oynarım yani. Siz oynuyor musunuz halı saha?
Ben oynarız, oynarız bir gün inşallah kısmet olur oynarız.
Yani tamam, siz ne tarafta oynuyorsunuz mesela?
Ben santraforum. Ben hemen direkt tribüne koşuyorum golü attıktan sonra.
Santrafor. Yani ben de orta saha, size ben çok güzel ara pası atayım.
Evet.
Siz de gol atın, olur mu?
Olur, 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 olur.
Ha, iyi, tamam o zaman. Mustafa Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Rica ederim, rica ederim.
Teşekkürler Mustafa Bey.
Teşekkürler Mustafa Bey.
Nasıl? İyi hamdolsun.
Merhaba, sokak hayvanları ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Eyvallah, konuşabiliriz mesela Orhan Baba.
Kimi arayayım? Orhan Gencebay. Arayayım Orhan Baba'yı. Arayayım bir Orhan Baba'yı konuşturayım seninle ya. Vallahi bir arayayım. Orhan Bey merhaba.
Merhaba sevgili kardeşim.
Burada bir hayranınız var. Sizinle konuşmak istiyor. İsminiz nedir?
Haydar Varan.
Haydar Bey buyurun.
Buyurun Haydar Bey.
Orhan abi selamun aleyküm.
Aleyküm selam Haydar kardeşim, berhudar ol.
Nasılsınız, iyi misiniz inşallah?
Çok teşekkür ederim. Eyvallah. İşte uğraşıyoruz biraz. Yaş da geçti, sağlık problemleri vesaire ama iyiyiz çok şükür.
Allah Allah hayırlı şifalar versin abim. Sen bize lazımsın abi, kendine iyi bak.
Çok teşekkür ediyorum. Sen ne iş yapıyorsun?
Sağlık Bakanlığı'ndan emekli memurum abi.
Sağlık Bakanlığı'ndan. Evet, sağlık önemli tabii Haydar Bey.
Sağlık çok önemli.
Sağlık çok önemli.
Çok teşekkür ediyorum.
Abi nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim.
Haydar abi küçük bir şaka yaptık sana. Eyvallah, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bir problem yok.
Hayat zaten şaka. Bir şaka gibi.
Bir problem yok değil mi? Yayınlayabiliriz. YouTube'da.
Yo, yayınlayın.
Siz de ünlülerle konuşmak ister misiniz?
Ben ünlüyle konuşmak istemiyorum.
İstemiyor musun? Yok. Tamam. Burada kimi aramak istersin?
Orhan Gencebay. Ben eski Fenerbahçe başkanını aramak istiyorum. Aziz Yıldırım'ı.
Tamam.
Hanım da zaten Fenerbahçeli.
Öyle mi? Abi istediği için mi Fenerlisin yoksa gerçekten Fenerli misin?
Gerçekten Fenerliyim.
Güzel. O zaman önümüzdeki yıl inşallah Fenerbahçe şampiyon olacak mı?
İnşallah. Olur inşallah.
Bir de başkana soralım olacak mı?
Olalım, soralım abi.
Hadi arayalım. Onun ucuna. Yoğun. Alo başkanım, Aziz başkanım.
Söyle Selimciğim, söyle bakayım.
Başkanım burada bir hayranınız var, sizinle konuşmak istiyor. Aradan çekiliyorum. Hemen ona veriyorum.
Ha, tabii tabii olur bak. Kimle görüşüyorum ben?
Ben Adnan Ceylan.
Adnan Bey nasılsınız, iyi misiniz?
Başkanım hürmetler. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sağlığına duacıyım kardeşim.
Başkanım biz Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını istiyoruz. Nasıl olacak?
Ben başkanlık yapmıyorsam Fenerbahçe şampiyon ama zor olur yani, onu söyleyeyim.
Transferlerimiz ne alemde?
Transfer şimdi bak, o ben başkan değilim, o yüzden transfer falan bana sorma. Ben getirdiğim zaman dünya yıldızı getiriyorum ama bak Sayın Başkan dünya yıldızı getiremedi. Bir Mesut Özil'i getirdi, o da poz çıktı, gördün mü? Ben onu biliyorsun değil mi?
Evet başkanım, Foz çıktı. Bize bir Alex ayarında bir tane futbolcu lazım.
Ben Daniel Guiza'yı aldım, hatırlıyor musun?
Tabii Guiza'yı unutur muyuz?
O Guiza var ya, ona dediler ki başkanım bunu almanız lazım.
İspanyol.
Bu İspanyol boğası, adam %100 dana çıktı.
<laughs> Başkanım, yengemiz bir merhaba desin.
Tabii tabii.
Merhaba Aziz Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz. İnşallah şampiyonuz.
Şampiyon ben başkan değilsem zor. Onu geçecek.
<laughs> İnşallah.
Tamam, teşekkür ederiz. Abim var mı son söylemek istediğin başkanımıza bir şey?
Fenerbahçe'yi şampiyon görmek istiyoruz. Sizleri de yakından görmek istiyoruz ama nasıl olacak? Çok merak ediyoruz.
Ya ben başkan olmazsam zor olur.
Seviyoruz. Aa, başkanım hoş geldin. Merhaba.
Ben başkan olmazsam bir kere şampiyonluk zor, onu söyleyeyim yani.
İnşallah oluruz o da.
Evet, size küçük küçük bir şaka yaptık size.
Ama tebrik ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Güzel oldu.
Dur bakayım abi.
Bak bakalım. Kimle konuşmak istersin burada? Rasim Ozan'la konuşmak istedi. Bu arada isim nedir?
Yusuf.
Hemen arıyoruz.
Açmıyor abi galiba.
Açar. Müsait olmamıştır.
Alo.
Rasim Bey merhaba.
Merhaba kardeşim, nasılsın?
Burada bir arkadaşımız var. O sizinle konuşmak istiyor. Ben aradan çıkıyorum, bir merhaba desin.
Tabii tabii. İsmi ne acaba?
Merhaba Rasim abi, nasılsın?
Eyvallah kardeşim, sağ ol, sen nasılsın?
Ya abi ben Yusuf abi.
Yusuf eyvallah. İzliyor musun beni?
İzliyorum abi, izlemez olur muyum ya? Çok seviyoruz sizi.
Eyvallah. Arada biraz sivri dilli konuşuyoruz yani.
Ya sıkıntı yok abi. Ne yapıyorsun abi, nasıl gidiyor? Bitti mi? Program bitti galiba değil mi?
Ya öyle bir yaz tatiline girdik.
İyi abi, ne güzel.
Bilmiyorum yani, güzel reyting yapıyorduk ama ya biz de biraz tatil yapalım ya.
Abi olsun ya. Ya biz sizi seviyoruz abi. Ahmet Çakar falan. Hepsini seviyoruz, izliyoruz.
Yusuf Bey yeni sezonda bir gün stüdyoya konuk olabilir mi acaba?
Ha, olabilir tabii, niye olmasın kardeşim? <laughs> Olur olur.
İyi abi o zaman.
Gidip orada canlı izlemek ister misin?
Sevinirim abi, izlemek isterim tabii.
Sen numarasını al, sen konuşalım onu.
Biz de tanıştırmak isteriz sizi Yusuf Bey'le.
Tabii konuşalım kardeşim, niye konuşuyor ya? Hayda.
Tamam tamam abi, o zaman bir gün beni misafir edersin sen.
Ya Yusuf bir dakika dur.
<laughs> Nasılsın abi?
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederiz.
Abi ben teşekkür ederim. Sağ ol abi.
Yayınlamamızda bir sakınca yok herhalde.
Yok yok abi.
Eyvallah. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Abi nerede yayınlanacak?
Evet, güzel video oldu bence.
Vallahi ben çok keyif aldım. Uzun zamandır bu kadar bir videodan keyif almamıştım. Çok eğlendim.
Vallahi ben de çok eğlendim. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Eğer eğlendiyseniz lütfen bir bak söylemeyeceğim ya. Like'a basma, tamam, basma istemiyorum.
Yorum da atmayın.
Yorumda atma, tamam ya. Ya at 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 tamam.
Eyvallah.
Ben olsam atardım yani yorum, like. Çünkü illa söylemek gerekiyor demiştik ya. Harbiden yani unutuyorsunuz ondan. Selim Altın kanalına da abone olun mutlaka.
Estağfurullah.
Müthiş videoları var. Hele bir kurban videosu var. Yarılırsınız. Onu mutlaka izlemeniz lazım. Oraya da İsmail Baki kanalından geldik deyip bir yorum atın oraya da.
Teşekkür ederim şimdiden gelecek arkadaşlara.
Like atın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Devam ediyor atlamaya. Evet.